Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili LGS tayfa. Bu videoda sizlerle beraber ne konuşacağız? Fen lisesini kazanmak için ya da nitelikli bir Anadolu Lisesi'ni kazanmak için hiç fark etmez. Hedefiniz büyükse LGS konularını ne zaman bitirmelisiniz? Yani son gün olmaz biliyorsunuz. Son gün konuları bitirirseniz olmaz. Dolayısıyla daha erken bir vakitte bunu bitirmemiz gerekiyor. İşte bu videoda sizlerle hem bunu konuşacağız hem de tabii ki de bu süreçte ne yapmalısınız? Yani konular bittikten sonra ya da bitene kadar nasıl bir süreç geçirmeli? Bittikten sonra ne yapmalısınız? Bunlar hakkında konuşacağız. Eğer değilseniz bu tarz motivasyon videolarımız, matematik videolarımız devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın kaçırmamak için ve tabii ki de videoyu beğenerek bu tarz videoların gelmesine destek olmuş olursunuz. Eğer artık hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle şuradan bir başlayalım. Dediğimiz gibi hedefi büyük olan arkadaşlarımız LGS konularını ne zaman bitirmeliler? Tabii ki de net bir tarih söylemek belki güç ama ben size ortalama bir tarih söyleyeceğim. Ama bunu söylerken de genel bir açıdan bakamayız. Yani sözeli ayrı, sayısalı ayrı düşünmemiz lazım. Sözelden başlayalım. Sözel konuları biliyorsunuz sayısala göre çok daha kolaydır. Dolayısıyla çok daha erken bir vakitte sözeli halletmiş, bitirmiş olmalısınız. Hatta burada Türkçe için konuşacak olursak biliyorsunuz Türkçenin zaten çok büyük bir kısmı paragraf sorusu, anlam bilgisi sorusu olduğu için yani öyle konu bitirmelik bir şey bile yok. Din kültürü soruları da nispeten böyle zaten genel hayattan, genel kültürden bildiğiniz şeyler. Onun dışında İngilizce kelime ezberine dayanıyor. Orada biraz daha hızlanman gerekiyor. İnkılap tarihine baktığımızda orası biraz daha belki konu bazında karışık, yoğun olabilir fakat yine yorumlayarak çözebileceğiniz sorular da oldukça fazla. Dolayısıyla da onu da bir tık erken bitirebilirsiniz. Ve gelelim sonuca. Sözel derslerini sizden Nisan içerisinde bitirmenizi istiyorum. Bunun için 15 Nisan civarını kendinize hedef olarak belirleyebilirsiniz. 15 Nisan'a kadar silip süpürelim. Yani aklımızda herhangi bir konu kalmasın. Ha burada şunu söyleyebilirsiniz. Hocam okulla beraber gidiyoruz. Evet, okulla beraber gidiyorsun ama sen mümkünse YouTube'da olan videolardan faydalanarak bunu erkene çekebilirsin. İlle de yani son dakikaya bırakırsan son zaman yapmamız gerekenleri yapamayız ki birazdan onlardan bahsedeceğim. Geliyorum sayısala. Şimdi sayısal ağır top. Dolayısıyla en büyük dayağı sayısaldan yiyeceğiz. Yani eğer iyi bir lise kazanmak istiyorsak bunun önündeki en büyük engelimiz aslında sayısalı aşabilmek. Madem dayak yiyeceğiz o zaman önden hazırlanmamız gerekiyor. İşimizi biraz daha bir tık daha erken bitirmek zorundayız. Burada da fen ve matematik var biliyorsun. Fen nispeten daha kolay, daha yapılası bir ders olduğu için burada da yine sözelle beraber belki fen konularını da bitirebilirsiniz aslında. Hani biraz kendimizi zor, sıkı bir çalışmaya alırsak fen noktasında ilerleyebilir. Hatta 15-20 Nisan'a kadar o işi halledebiliriz diye düşünüyorum.
Matematiğe geldiğimizde ise şimdi eğer hedefiniz çok büyükse, yani dereceye yakın bir hedeften bahsediyorsak ya da Türkiye'de işte marka okullar, sayılı okullardan birine kendinizi atmak istiyorsanız 1 Mayıs tarihini kesinlikle matematik konusu olarak geçmemeliyiz. Tabi burada 6 Haziran'dan sonraki işlenen matematik konuları dahil olmayacak biliyorsunuz. O kısımdan daha sonra matematik özelinde bahsedeceğim. Özel bir videomuz gelecek, matematiği nasıl hallederiz diye. Dolayısıyla burada şunu söyleyebilirim ki 1 Mayıs'a kadar matematiği halledelim. Eğer hedefiniz bir tık daha aşağıdaysa, yani ben kendim çok kasamam, o kadar da tek başıma halledemem bu işleri diyorsan da maksimum 10 Mayıs'a kadar sana bir süre verebilirim. Zaten biliyorsun sınavımız 6 Haziran'da. Şimdi peki bu zamana kadar ne yapacağız? Şimdi bu zamana kadar yapman gereken şey şu. Hızlı bir şekilde çalışacaksın. Konuları bu zamana kadar, yani bu söylediğimiz tarihlere kadar bir şekilde planlayıp ilerlemeniz lazım. Burada tabii ki de okulla beraber gidiyorsanız ve okulunuz, yani öğretmenleriniz eğer tam müfredat paralelinde gidiyorsa ya da biraz geriden de geliyor olabilir. Hani sindire sindire işleyen öğretmenlerimiz olabilir. Siz öne geçmek durumundasınız ki bu işi erkenden bitirelim. Çünkü dediğim gibi bitirdikten sonra yapacağımız şeyler var. Geleceğiz oraya. Onları da anlatacağım. Dolayısıyla kendinize bir planlama yapın. Sözeller için 15 Nisan, sayısal için ya da matematik için diyelim 1 Mayıs'a kadar bu işleri halledelim. Bu zamana kadar peki konularla beraber nasıl ilerleyebilirsin? Evet, konuları bitir. Sorularını da tabii ki de çöze çöze ilerle. Biraz ekstra çalışman gerekiyor tabii ki de. Sınavı kazanmak kolay değil. Onu da baştan söyleyelim. Yani bu işin bir sihirli değneği yok. Çok çalışman gerekiyor. Yani günde bu zamanlara kadar 15 Nisan ya da 1 Mayıs'a kadar işte kendine ne bileyim 1 saat, 1,5 saat ekstra bir zaman ayırıp ekstra konular çalışabilirsin. Yani dediğim gibi YouTube derslerini kullanabilirsin ki en büyük yardımcınız bunlar olacaktır. Ya da kendi başına çalışmayı seviyorsan da kitaplardan kendin öğrene öğrene, notlar ala ala gidebilirsin ama YouTube'da hani bir öğretmenin anlatması tabii ki de daha verimli olacaktır. Hem bizim kanalımızda bulunan geçen yılki dersleri de takip edebilirsiniz. Müfredat değişmedi neticede. Ama ondan da öte bir çözümlü soru bankası da edinebilirsiniz. Yine bu noktada Partikül Matematik Soru Bankası'nda tavsiye ediyorum. Ondan da faydalanabilirsiniz. Buraya kadar hem konu çalışacağız hem de soru çözeceğiz dedik. Ama haftada bir de mümkünse sarmal bir şekilde denemede çözmenizi istiyorum. Yani geldiğiniz yere kadar olan konulardan oluşmuş bir denemede çözmeniz gidişatınızı takip etmekte oldukça fayda sağlayacaktır. Yani ben önden gidiyorum ama iyi mi gidiyorum, kötü mü gidiyorum? Bunu sana kim söyleyecek? Tabii ki de çözdüğün testler söyleyecek ama onun dışında denemeler çok önemli bir yerdedir. Deneme çözerek bulunduğunuz yeri daha net bir şekilde görebilirsiniz. Yani ben ilerliyorum ama verimli mi ilerliyorum? Bu şekilde kendinize takip sistemi oluşturabilirsiniz. Peki geldik son zamanı. Yani niye biz erken bitiriyoruz ki? Niye bu sınavı kazanmak için konuları erken bitirmeliyiz? Şu yüzden. Şimdi bakın biz sınava gireceğiz. LGS'ye gireceğiz. LGS'de ne olacak? İşte 80 dakika sayısal, 75 dakika sözel olacak. O zaman benim bu işi prova etmem lazım. Sık sık prova etmem lazım. Yani şöyle düşünün. Maça çıkacak bir insan hangi spor dalı olursa olsun. Ondan önce ne yapıyor? Antrenman yapıyor. Ne yapıyor bu antrenmanda? Maç yapıyor aslında. Yani mesela bir futbol maçı yapıyor ya da basket oynuyorsa basketbolla ilgili bölümler halinde çalışma yapıyor önce. Hani sizin bölüm bölüm soru çözmeniz gibi düşünün. Ardından da antrenörleri ne yaptırıyor? Genel bir maç yaptırıyor. İki takıma bölüp atıyorum. Sen de o zaman bu genel provayı sık sık yapman lazım. Yani bir şeyi ne kadar deneyimlersen, ne kadar tekrar edersen beynin ona oldukça fazla alışacak. Kendimizi LGS gününde o kadar kaygısız hissedeceğiz. Yani rahatlamış hissedeceğiz ve zaten anatomimiz artık hani beynimiz, zihinsel davranışlarımız o kadar alışmış olacak ki 6 Haziran günü de sanki evde bir deneme yapıyormuş gibi o sınava gideceksin, gireceksin ve o sınav anı öyle geçecek senin için. Ama sen hiç bunları yapmadan lap diye 6 Haziran'da sınava girersen ne olacak? Zihinsel bir şaşkınlık olacak. Hata yapma olasılığın artacak. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bu tarihten sonra, özellikle de 1 Mayıs'tan sonra ama biraz ötelersen 10 Mayıs'tan sonra diyelim, genel deneme çözmeye başlıyoruz ve bunu da nasıl yapacağız biliyor musun? Mümkünse her gün bir genel deneme istiyorum. Maksimum verim alacağın sistem şudur yalnız. Bir genel denemenin üstüne mutlaka bir tane de sayısal deneme. Yani gün içerisinde. İki deneme demiyorum ben. Yani iki genel deneme bence verimli değil. Neden? Çünkü yine söylüyorum. Bu sınavı kazanmak istiyorsan ve yani dayak yiyeceğimiz yer sayısal. Çok net belli. O zaman sayısala yüklenmek zorundayız. Ve burada genel denemenin üstüne bir daha sözel denemesiyle uğraşmak bence zaman kaybı. Dolayısıyla genel denemeden sonra gün içerisinde bir sayısal deneme, hatta günün 3. bölümünde de bir tane tek matematik denemesi bence idealdir. Ha tabii bu kadar denemeyi bulmanız da gerekiyor. Dolayısıyla yani biraz işin masraf boyutu da var. Yapabiliyorsanız diyorum. Dolayısıyla bir genel, bir sayısal ve bir matematik denemesi şeklinde maksimum verim alacağınız sistemi söyleyeyim. 1 Mayıs'tan sonra. Ama burada tabii ki de biraz daha gerçekleri konuşacak olursak, yani tamam ben bir nitelikli lise kazanmak istiyorum, hedefim derece değil, o kadar da abartıya gerek yok diyorsan da o zaman bir genel denemeyi yine mutlaka istiyoruz. Son zamanlar artık 20 gün 30 gün mutlaka her gün bir deneme. Onun dışında belki 2-3 günde bir sayısal denemesi ya da bir tek başına matematik denemesi de çözmek zorundayız. Çünkü dediğim gibi yani nereden zarar göreceğimiz belli. Matematik nereden bize fazla puan geleceği de belli. Matematik. O zaman matematiğe yükleneceksin ve bu denemeleri nasıl yapacaksın? Hedefimiz ne olacak? Şu olacak. Kendi yapabileceğinizin maksimumunu mutlaka hedeflemelisiniz. Her denemede de üstüne koymalısınız. Bir. İkincisi de o denemeleri nasıl çözmelisin? Tabii ki de yanlışlarını ve boşlarını öğrene öğrene. O denemeyi bakın deneme yap diye istemiyorum senden. Kendini geliştir diye istiyorum. Kendini geliştirmenin de en önemli, en püf noktası şudur ki yanlış ve boşlarını öğrenmek. Seni geliştirecek şeyler onlardır. Doğru yaptıklarınızı bırakın gitsin.
Emin değilsen tekrar bak tabii ki ama ya yaptıysan bitmiştir. O iş bitti. Sadece niceliğe takılmayın. İşte bu denemede o ne güzel işte 80 netim var. İyi de kalan 10 nerede? O 10'u niye yapamadın? Niye yanlış yaptın? Çünkü o 10'u öğrenirsen, o 10 soruyu öğrenirsen LGS'de de o 10 sorudan biri karşına çıktığında yapabileceksin. İstediğimiz hedefe, istediğimiz noktaya o şekilde erişebileceğiz. Kendimizi geliştirmek için deneme çözeceğiz. Bunu unutmayın. Evet, bu videoda sizlere LGS konuları ne zaman bitmeli, neden bitmeli ve bundan sonra da neler yapmalıyız biraz bunları anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.